Elma. Nihayet sırayı bana verdin. Sevgili havuç, Eylül birazdan uyanacak. Bana zaman kalmadı. Nasıl anlatayım faydalarımı? Ben çok faydalı bir meyveyim. Kendimi iyi anlatmam lazım. Ve herkes tarafından nasıl sevildiğimi de anlatmam gerek. Aa, uzatma artık elma arkadaşım. Anlat başlamaya. Eylül gülümseyerek elmayı pür dikkat dinledi. Aslında ben kendimle övünmek gibi olmasın ama hemen hemen her çocuğa ulaşırım. Eylül.
Sevgili Elma, ne demek istediğini pek anlayamadım.
Elma gururla, ben her yerde yetiştiğim için insanlar çok uygun fiyata beni alabilirler. Çocukların en iyi dostuyum. Beni tanımayan çocuk yoktur. Eylül.
Herkese ulaştığın için çok mutlu oldum. Sana teşekkür ediyorum.
Elma, o halde sana faydalarından bahsedeyim artık. Öncelikle C, A, K, B altı ve E vitaminleri bulunur. Kalp sağlığına iyi gelirim. Diyabet hastaları beni çok sever. Elmalar prebiyotik görevi görür. Bir lif türü olan pektin içerir. Bu durum bağırsaktaki iyi bakterileri besler. Ayrıca kalbe karşı koruyucu etkisi vardır. Daha sayamadığım onlarca faydam var. Ha, unutmadan hiç elma yemeyen ya da C vitamini almayan insanlarda skorbut hastalığı olabilir. Eylül.
Of, kafam karıştı. Bütün bunları nasıl hafızamda tutabilirim?
Yaban mersini hemen hareketlenmeye başladı. Galiba benden bahsediyorlar. Ceviz, sakin ol yaban mersini. Ben de hafızayı güçlendiriyorum. Sevgili ceviz, biliyorum balık ve birçok şeyde de var tabii. Ben de bu konuda daha çok fayda sağlıyorum diye konuşmak istedim. Elma iyice sinirlenir. Ya limondan sonra zor fırsat bulup konuştum. Şimdi de siz konuşuyorsunuz. Lütfen sessiz olun. Birazdan uyanacak diyorum. O halde biraz acele et. Yoksa bizi tanıyamadan gidecek. Susarsanız anlatacağım. Yaban mersini ve ceviz burun bükerek sessizliklerini korurlar. Elma yaka silkerek anlatmaya devam eder. Ayrıca ben kanser hastalığını da önlemeye yardımcı olurum.
Aslında mücadele eden astım hastalarına da iyi gelirim. Kemik sağlığına da iyi gelirim. Ayrıca mide yanması için de üstüme yoktur. Eylül.
Sevgili Elma, seni dinlerken çok yoruldum. Ne çok faydan var.
Kusura bakma, biraz çenem düştü. Seni yordum. Eylül.
Hep faydalarından bahsettin. Zararların yok mu?
Elma kendisiyle gurur duyduğu için şöyle bir döner kendi etrafında. Tek zararım aşırı tüketildiğinde kilo aldırabilirim. Eylül tekrar teşekkür teş Eylül.
Teşekkür ederim sevgili Elma. Herkesin neden seni bu kadar çok sevdiğini daha iyi anlıyorum.
Böyle düşünmen beni gururlandırdı.
Hoşça kal Elma.
El sallayarak onu uğurladı.